Finans firmaları ve bankalar için online gayrimenkul çözümü. Elektronik İpotek Tesisi, E-Tesis. OdakGIS E-Tesis yazılımı ile gayrimenkul satışı ve ipotek işlemleriniz için tapu müdürlüğüne gitmenize gerek yok. E-Tesis'le artık çalışanlarınız, müşterileriniz tapu müdürlüğüne gitmeden tüm işlemleri online tamamlayabilir. İpotek tesis işlemleri anlık ve güvenli şekilde TAKBİS'e entegre bir biçimde yapılır. Alıcı ve satıcı ile ilgili tüm veriler, kredi sağlayan taraf ile ilgili tüm bilgiler sisteme tanımlanır ve TAKBİS'e göndermeden önce kontrollerden geçirilir. Sistem iki yüzden fazla kontrol içermektedir. Tapuya iletilen e-imzalı verilerin tapuda hangi aşamalardan geçtiği anlık olarak aşama aşama izlenebilir. Tapu Müdürlüğü'nde üretilen resmi senet, ipotek belgesi evraklarına ıslak imzalı ve soğuk damgalı olarak online erişim sağlanır. Avukat ücreti, vekalet masrafı, defalarca tapu müdürlüğüne gidip gelme ve benzer giderlerinizi sıfırlayın. OdakGIS Gayrimenkul Satış ve İpotek Tesisi yazılımını büyük bankalar ve finans sektörü devleri kullanmaktadır. Web sitemizden referanslarımızı inceleyebilirsiniz.